Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor. Toto hangi saçlıyor?
Açık, rüzgarlı, güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Takvimlerin hicri takvime göre on bir Sefer bin dört yüz kırk üçü, miladi takvime göre ise on sekiz Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak, çevremize kanalımızı tavsiye etmek ve bölümü izledikten sonra da bölümün altına yorumlarınızı yazmak ve like atmayı da unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Fazla vakit kaybetmeden hemen bu programa her daim desteklerini veren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz yarı otomatik çivi makinesi K M altı bin sekiz yüz. Kanmak Makine, bir dünya markası. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim.
Ayrıyeten perçin kalıbı takıp perçin de çakabiliyorsunuz aynı şekilde.
Şimdi siparişi ver, beş iş gününde adrese teslim. Kanmak nokta com nokta tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Şimdi hemen hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasında.
Önce bu bölüme katkı veren Işık Seramik'in videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı.
Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hancının Bohçası yüz otuz altıncı bölümde bugün Allah nasip ederse geçtiğimiz iki bölümdür takdim ettiğimiz Hak Aşıkları Nasıl Olur kıssasının üçüncü bölümüyle inşallah bugün birlikte olacağız. En son Zunnuni Mısri Hazretleri ile yabancı kimse arasında geçen konuşmada yabancı kimsenin yirmi yıldır hu çektiğini ve bundan o kadar büyük bir lezzet aldığını, adeta yemeği içmeyi unuttuğunu söylemişti. Ve en son raddede burada kalmıştık. Dilerseniz buradan inşallah üçüncü bölüme başlayalım. Zunnuni Mısri Hazretleri kıssanın mabadını, yani geri kalan kısmını şu anlamlı cümlelerle ifade eder. O veli kişinin yüzüne baktım. Gözlerinin içine kadar sinekler girmişti. Sinekleri kovmak istedim fakat kendisi bana onlara dokunma, bırak başıma üşüsünler. Bilmez misin Hazreti Eyüp'ün cisminde bir parça et kalmamış, kemikle deriden ibaret olmuştu. Bütün vücudunu kurtlar yerken o eziyetlerin hiçbirinden şikayet etmiyordu. Etlerini yiyen kurtlara tevekkül gösterip bu sizin rızkınızdır, yiyin diyordu. Mürşidinin bu emsalsiz güzellikteki kıssasına şu mütalaatı ilave edelim. Eyüp aleyhisselam kendisine erişen musibetlere karşı tevekkülle rıza gösterdi. Bir duası ile Cenab-ı Hak Hazretleri onun ama gözlerini açacak iken ben onun kaza ve kaderine bin gözüm olsaydı hepsini feda ederdim deyip sabreyledi. Zira o yüce Nebi zalike takdirun azizün alimun sırrına agahtı. Bu konuda sevenin maşukası için söyleyebileceği en büyük fedakarlığı dile getiren Fuzuli'nin şu beytini takdim etmek istiyorum. Min can olaydı kaş mendili şikestede, ta her biriyle bir gez olaydım feda sana. Anlamı keşke bende bin can olsaydı da her biriyle ayrı ayrı bin defa sana feda olaydım demektir. Bugün de bu kıssamıza üç nokta koyalım. Güzel bir hikaye. İnşallah buna kısa kısa bu şekilde devam edeceğiz.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Sevgili Hancı dostları, bugün size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Yaşlara saygı göstermek Allahu Teala'ya tazimdendir.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Evet, okullar açıldı bu arada tabii. Enes'in de okul ve dersler yoğun olduğu süreçte çekimlerimizi yapamıyoruz. Geçtiğimiz bölümde Enes yoktu. Belki kafanızda soru işaretleri olmuştur. Enes neden yoktu acaba diyebilirsiniz. Bu yüzden yani okul dönemi açıldığı zamanlar Enes'i pek de fazla sıkıştırmıyoruz. Çocuk yaştaki birine de bu tarzda zaten baskı hiçbir zaman uygulamıyoruz. Enes'e de uygulamayacağız. Tamamen keyfi noktada yapmak isterse her zaman babası olarak ona buradan inşallah fırsat vermek isterim. Şimdi kapanış sözcükleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Allah'a emanet olun.
Toto. Hangi kapanıyor?
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.